Sayfa 35 ikinci etkinliğe geçelim. Ayşe öğretmen tüm öğrencilerin doğum günlerini belirlediği bir günde kutlamak istemiştir. Öğrencilere ikram etmek için aynı büyüklükte 4 adet pasta almıştır. Öğrencilerini 4 gruba ayırarak her gruba birer tane pasta vermiştir. Evet, Mahmut 9 bölü 3, Fatma 12 bölü 3, 12'de 7, Öztürk 6'da 5, Rabia 8'de 4. Mahmut ve Rabia'nın yediği pasta miktarlarını ifade eden tablodaki kesirleri karşılaştıralım. Hangisinin daha fazla pasta yediğini bulalım. Evet, Mahmut ve Rabia bakacağım arkadaşlar. 3 bölü 9. Bunu sadeleştirdiğim zaman 1 bölü 3 eşit. Burası da 1 bölü 2 eşit arkadaşlar. Hangisi daha büyüktür? 4 bölü 8 daha büyüktür. Çünkü yarısını yemiş. Burada 3'te 1'ini yemiş. Evet, burada daha fazla pasta yiyen Rabia. İkinci soru. Öztürk ve Fatma'nın yediği pasta miktarını karşılaştırarak hangisinin daha az yediğine bakalım. 7 bölü 12, 5 bölü 6. Bunu 2 ile genişlettiğim zaman arkadaşlar 10 bölü 12 olacak. 7 bölü 12, 10 bölü 12, 7 bölü 12 daha azdır. Yani Fatma. Evet, sayfa 36. Topların yerden yüksekliklerini bileşik kesirle. Evet, Zehra'nın olduğu yere bakalım arkadaşlar. 2'den 5 bölü 8. Bunu bileşik kesire çevirirken 2 çarpı 8, 16, 5 daha ekledim. 21 bölü 8. Diğerine baktık. 2 kere 8, 16, 7 daha 23 bölü 8. Hangi voleybolcunun smaç vurduğu topun yüksekliği daha fazladır? 21 bölü 8, 23 bölü 8. Hangisi daha fazla arkadaşlar? Eda'nınki daha büyük olduğu için daha fazla. 3. Yükseklikleri bileşik kesir gösterimlerinin pay ve paydalarını inceleyerek karşılaştırdaki rollerini ifade edelim. Evet, burada ikisinin de paydası arkadaşlar 8 olduğu için burada pay büyük olan daha büyük olacaktır. Evet, burada kesirlerimizi sayı doğrultusunda gösterelim. 21 bölü 8. Burası 0 olsun arkadaşlar. Şöyle birinci bütünüm 8 parça. İkinci bütünümde 8 parça. Üçüncü bütünümde yine aynı şekilde 8, 16, 16'ya 8 daha eklediğim zaman arkadaşlar 21 olacak. 24 olacak. 21 olmak için arkadaşlar şöyle bir bütünü 8 parçaya bölmem gerekiyor. Yani şöyle kapatırsak böldüm arkadaşlar. 21 için 8, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Şurası arkadaşlar benim kesrim 21 bölü 8. Diğerinde ise yine aynı 0, 1, 2, 3. Burada yine 8 parçaya böldüm. Şöyle kapatırsak bölelim. 8, 16, 24 olduğu zaman 3'te olacaktı. Şu parçası arkadaşlar 23 bölü 8. Sayfa 37. Bu üründeki beyaz ve bitter çikolata miktarlarının bütüne göre kesir olarak ifade edelim. Evet, bittere bakalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 2, 4, 5 parça. Bütünüm 2, 4, 6, 8, 10, 12, 5 bölü 12. Diğeri de arkadaşlar 7 bölü 12. İkinci soru. Ayla'nın çikolatasını beyaz ve bitter çikolata miktarlarını bütüne göre kesir olarak ifade edelim. Evet, Ayla'nın bitterleri arkadaşlar 2. Bütünüm 2, 4, 6, 6 da burası 12. 2 bölü 12. Beyazlar ise arkadaşlar 4 bölü 12. Ayça'nın ise arkadaşlar 3 bölü 12. Ve diğer de yine 3 bölü 12. Ayça'nın çikolatasının beyaz ve bitter çikolata miktarlarını bütüne göre. Evet, burada arkadaşlar dolaylı olarak yapmıştım. Bu Ayla, bu da Ayça. Sayfa 38. Çikolatalı pastayı 8, çilekli pastayı 10 eşit büyüklükte parçalara ayrılmışlar. Çilekli pastanın 3 dilimini Neva, çikolatalı pastanın 3 diliminde Revna yemiştir. Neva ve Revna'nın yediği pasta miktarlarını kesirerek ifade edelim. Evet, Neva'nın yediği arkadaşlar 3 parça yemiş. Tamamı çilekli kaçtı arkadaşlar? 10 eşit parçaya almıştı. 3 bölü 10. Revna'nın yediyse arkadaşlar çikolata olduğu için 3 bölü 8.
Evet, burada ikisine de üçer dilim yiyor ancak arkadaşlar ikisinde aynı büyüklükte değil. 3 bölü 10 ile 3 bölü 8'i karşılaştıralım arkadaşlar. 3 bölü 8 3 bölü 10'dan büyük olduğu için arkadaşlar buradaki çikolatalı pastanın dilimleri daha büyüktür. Evet, 3. sorunun cevabı da arkadaşlar burada söylemiş olduk. Evet, 4'te ise arkadaşlar 3 bölü 8 ile 3 bölü 10'u kesirle gösterelim. 0, 1, 0, 1. 3 bölü 8 dediği için bir bütünümü 8 parçaya bölüyorum. 2'ye böldüm. 4 parça. Şöyle 8 parça. 3 bölü 8 dediği için 1, 2, 3. Şurası 3 bölü 8. Diğerinde ise 10 parçaya bölmem gerekiyor. Şöyle böldüm arkadaşlar. 3 parça dediği için arkadaşlar şöyle 3 bölü 10.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.